Beled Suresi on birdeki sarp yokuşu nedir?
Sen ne kadar güzel yüzlüsün böyle. Temiz senin yüzün. Çok dinlendirici, bayağı güzel yüzün. Sarp yokuş, imtihan, yakışıklı mı? İşte acılar, dertler, kolu kopar, bacağı kırılır, tutuklanır, hakaret görür, baskıya uğrar. Peygamberimiz işte iki buçuk kilometre taşladılar. İki buçuk kilometre tükürüyorlar ve taşlıyorlar. Ve küfrediyorlar. İki buçuk kilometre. Taif'te. Hiç etkilenmedi. Kölesi vardı yanında da. Hiç aman dedi oğlum, hiç karışma, bir şey deme. Ya iki buçuk kilometre küfredilmesi, taşlanması ve bir insan tükürmesi. Bir de gübür gibi adam. Bir on tane yirmi tane değil böyle. Gübür gibi. Bu bir imtihan. Peygamber ahlakı mükemmel. Hiç elleme evladım dedi. Hiç. Tabii yani. Kölesi neredeyse bayılacak hale geldi olayın şiddetinden. Her yer kanadı, üst baş taşlardan. Hiç fütur vermedi. O tarzdadır.